Kimlere kaş laminasyon yapılmaz?
Kaç çeşit makyaj türü var?
Tek tek taradığımız zaman, daha sonra solüsyonu sürdüğümüz zaman.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Tuğba Akgül, make-up artist, kaş ve kirpik laminasyon uzmanı. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kimlere kaş laminasyon yapılmaz?
Yüzünde alerjik, göz çevresinde egzama, kaşında egzama olan kişilere kaş laminasyonu, kirpik laminasyonu yapılmaz.
Hı hı. Zaten hiçbir şey yapılmaz herhalde, değil mi?
Evet,
Önce tedavi olması gerekir. Kaş laminasyonu dediğimizde ne anlamalıyız peki seyircilerimiz için?
öncelikle. Kaş laminasyonu aslında bir bakım prosedürü oluyor.
Hı hı.
Kaşımızı lift ediyoruz. Yukarıya doğru tarama işlemi oluyor.
Hı hı.
Tek tek taradığımız zaman, daha sonra solüsyonu sürdüğümüz zaman güzel bir lift, yani güzel bir bakış, düküş, evet.
Kalkık görünüyor aslında.
Düşük kaşları yukarıya doğru alma işlemi oluyor.
Hı hı. Benim kaşlarım kıvırcık ve çocukluğumdan beri bununla çok çabalıyorum.
Evet.
Birkaç kere laminasyon yaptırdım, tutmadı ve bıraktılar bana yapmayı.
Hı hı.
Yani çünkü hep jölelediğim için tutmuyor benimki.
Bazı kaşlarda evet,
Böyle kıvrılıyor, bir de bir ay öyle kıvrık <laughs> geziyorum, daha da kötü oluyor.
kalıcılığı biraz daha az olabiliyor. Kılın yapısına göre, kılın sertliğine göre o azalma daha çok.
Evet, değil mi? Hı hı. Hı hı. Ben artık jöleyle çözüyorum ama yaptıran arkadaşlarıma çok özeniyorum. Çok güzel oluyor. Bir anda bütün yüzü kaldırıyor, değil mi?
Evet, direkt lift etkisi
Evet, bakışı değiştiriyor.
Hı hı.
yaratıyor.
Ben de kirpik laminasyonu nedir diyeceğim. Benim de aynı şekilde olumsuz bir tecrübem var. Bir kere yaptırdım.
Öyle mi?
Biz de hepimiz yaptırdık, bütün arkadaşlar. Herkesin ertesi sabah bir bakışı, bir görünüşü değişti. Benim her şey aynıydı. <laughs> Hiçbir
Hiçbir şey olmadı.
Özellikle tutmadı mı?
şey olmadı. Tutmadı. Net tutmadı hani.
Tutmadı.
Özellikle yani kullanılan ürünler çok önemli.
Hı hı.
Yani atıyorum o ürünler yapan kişi.
Hı hı.
Herhalde biz şeye bağladık.
Evet.
Ben de biraz alerjik bir bünyeye sahibim. Gözüm
Alerjik gözünüzse
Olabilir.
ıslandığı için herhalde hiç
evet o da olabilir.
Olabilir.
etkimedi diye düşündük. Aynen.
Ha. Peki kullanılan ürünler nedir laminasyon işleminde? Yani aslında seyircilerimiz de bir merkeze gittiklerinde, sizin gibi bir uzmana geldiklerinde neye dikkat edecekler?
Yani ürünün çok iyi olması gerekiyor.
Hı hı.
İsim veremiyorum burada şu an.
Hı hı. Verebilirsiniz. YouTube'da olduğumuz için.
Yani ben daha çok hani Rusya'dan ürünlerim geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle hani farklı uygun markalı ürünleri tercih etmiyorum.
Hı hı.
Hani daha çok evet daha çok güvenli ürünler daha iyi oluyor.
Hı hı. Güvenli olsun diye. Hı hı.
En başarılı yer orası mı?
Orası mı bu madde açısı, yani
Evet. Aynen evet.
Tamam, biz de öğrenmiş olalım, evet.
laminasyon? Okey, biz de bilmiş olalım. Kına makyajı nasıl olmalı?
Kına makyajında gözler
Kına makyajı diye bir şey var mı? Ben bilmiyordum.
yani gözler daha çok belirgin oluyor bu süreçte.
Ha ha.
Elmacık kemikleri daha çok ön planda oluyor. O gün mesela gelin birçok kıyafet giyebiliyor.
Hı hı. Biraz böyle utanmış gibi mi?
Makyajının
Şimdi boyfriend bulaştı yani <laughs> kına hem ağlarım hem giderim makyajı gibi bir şey.
evet. Şimdi gece olduğu için bir de evet.
<laughs> Bak mantıklı bir fikir verdim şu an.
<laughs> Çok kına makyajı olduğuna göre aynen bir
<laughs>
Evet, hem ağlarım hem giderim makyajı
ismi var. Evet, evet.
Evet.
olabilir yani. Böyle bir isim koyuyorum.
Ya birçok kıyafet de giydiği için o makyajın bütün tonlara uyması gerekiyor.
Uyuması gerekiyor.
Evet.
Aslında natürel bir şey yapmak gerekiyor, değil mi? Her renkle gidecek bir şey yapmamız gerekiyor.
Tabii.
Harika. Peki kaç çeşit makyaj türü var? Şimdi kına makyajı deyince ben de onu merak <laughs> ettim.
Kına makyajı var, günlük makyaj, porselen makyaj, şov makyajı.
Hı hı.
Birçok hani yerlere uygun makyajlar oluyor.
Hı hı. Gece makyajı, gündüz makyajı.
Evet.
Peki porselen makyaj dediğimiz ne?
Porselen makyaj hani daha çok böyle üst üste değil de hani daha çok natural, ince yapılı, parlak bir makyaj oluyor.
Hı, İnce. Hı hı. Kendi cildimiz gibi gözüken aslında.
Evet.
Siz en çok hangi makyajı uygulamayı seviyorsunuz?
Ben daha çok günlük makyajı tercih ediyorum.
Günlük makyajı seviyorsunuz.
Yüzüme de çok fondöten sürmem.
Sizinki de çok güzel gözüküyor.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim. Teşekkürler.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.